Arkadaşlar merhaba, size arkadaşımı göstereceğim demiştim. Yanımdaki çok sevdiğim arkadaşım Ali. Bakın.
Merhaba.
Eski bir ablası var. YouTuber ama hesabı çalındı. Ablası elli bin abone.
elli.
Tamam. Şimdi videomuza geçiyoruz. Videomuza devam ediyoruz. Night at School oynuyoruz arkadaşlar. Önceki videomuzda da yerde kalmıştık. Çünkü orada oyun bug'a girmişti. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Ali hadi bekliyorum seni.
Tamam ben geliyorum be.
Arkadaşlar arkadaşımın adı Ali Kahmut, tamam mı? Bak Ali Kahmut yazıyor şurada, görüyorsunuz. Arkadaşlar kareyi açayım, yüzümüzü de göstereyim. Arkadaşlar açtık. Bak Ali.
Evet, benim benim tipim gibi yüzüm de yamuk. Oyundaki gibi benim de oyundaki adım gibi yani tipim de yamuk.
Evet devam edelim.
Gel artık lan.
Geliyorum bekle. Kapatmaya çalışıyorum. Neredesin lan Ali Kahmut?
Aa, birisi geldi.
Dur.
Birisi geldi ya.
Çıkamıyor musun? Dur bekle, ben de geleyim. Bir şey olmaz.
Tamam çıkamıyorum.
Bir şey olmaz. Abi dört kişi oldu, olacağız herhalde. He tamam yok.
En azından üç kişiyiz.
Heh. Hadi başlıyoruz. Arkadaşlar. Arkanıza yaslanın.
Ben direkt anahtarı alacağım.
Arkanıza yaslanın ve izlemeye başlayın.
Speedrun yapacağız burada.
Ben anahtarı aldım. Aldım.
Ne ara oldun lan?
Çık çık. Lan oğlum boşa gitti anahtar. Beni bekle lan. Ali Kahmut. İkinci tuvalette ha.
Biliyorum.
Sen gördün mü, aldın mı?
Hayır son. Ha, birinci tuvalette.
He. Ee. He buldum. Gel. Buldum ben. Gel gel ben buldum.
Ya boşa gitti bu. Siliyorum ben bunu.
At at. Ben buldum zaten. Sen git şeyleri bul.
Ben vallahi yazan şeyleri buldum.
Hadi çabuk bul, ben bekliyorum. Sen bana söyle, ben şifreyi geçeceğim.
Ee, B bir.
B bir.
B bir galiba, evet B bir. on bir de olabilir.
Koş.
Nasıl olsun lan?
Oğlum on bir nasıl olsun B bir?
B bir.
Arkadaşlar siz üstte C altı B bir C altı A iki A iki
C altı. B bir C altı. B bir C altı A iki.
A iki B bir miydi?
D yedi. B bir C altı D yedi.
Tamam. Tamam bitti. Gel.
Geliyorum. Speedrun yapıyoruz arkadaşlar, değil mi?
Koş koş çabuk hadi.
Speedrun yapmaya çalışıyorum. Ben burada bekliyorum.
Çabuk gel.
Sizin, sen yap, ben burada bekliyorum, tamam mı?
Tamam.
Speedrun yapıyoruz çünkü. Hızlıca yapmam. Okuma hiçbir şey, tamam mı?
Tamam. Oğlum speedrun ne lan? Boş ver.
Ben şeye tekrar bakıyorum. Bak bak bak.
Boş ver boş ver.
Canavarın arkası.
Bir anda geliyor arkadaşlar. Keşke Ali'nin görüntüsünde yapsak ama olmuyor.
Ali'nin görüntü açısı bu arada bayağı iyi. Ben de görüyorum. Ali dur beni bekle.
Gelsenize artık, hadi speedrun yapıyoruz ya.
Dur dur beni bekle.
Açtı açtı, gerek kalmadı.
Tamam. Hadi koşun. Datları dot dot datları dot dot dot.
Speedrun. Ay ay ay.
Şey şimdi şu tarafta canavar çıkacak. Arkadaşlar korkmayın, üzerinize bir şey atlayacak gibi olacak.
Uzun canavar geliyor.
Evet.
Hoş gelmiyor.
Arkadaşlar korkmayın, tamam mı?
Korkmayın arkadaşlar.
Burada üzerinize bir şey atlayacak. Bakın ben gidiyorum. Korkmayın, tamam mı? Bam.
E yani jump scare atıyorlar sadece.
Jumpscare atıyorlar arkadaşlar.
Ben anahtarı alıyorum direkt.
Anahtarı al. Çabuk zombi. Ali bir de zombinin yanına gidersen zombi sana vuruyor abi, biliyor musun?
Yemin et.
Evet bir git zombinin oraya. Bak bana vuruyor. Bak Ali. Vurdu. Bak, bak bana vurdu. Kan aktı arkadaşlar, gördün mü?
Kapıyı açtım.
Koş koş.
Aa, evet.
Vurdu değil mi?
Evet, yeni fark ediyorum ben. Evet arkadaşlar.
Hadi. Arkadaşlar soldan.
İlk defa fark ettim ben bunu.
Arkadaşlar oyunun baba pirosu ilk defa fark etti.
Evet. Baba Pilot'uyum ben normalde. Ben Build Battle diye bir oyun var.
Ama
üç bin, üç bin param var benim. Sadece dört oyunda.
arkadaşlar ışıklar söndü gördüğünüz gibi. Sen konuş.
Evet arkadaşlar. E, içeri gidiyoruz şimdi. Şifre çözeceğiz. Yukarı çıkacağız. O kütüphaneye gideceğiz yine.
Arkadaşlar dur bir. Bak sesi dinleyin.
Yiğit'in bug'a girdiği yere gidiyoruz.
Dur. Dur. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Hadi söyleyeyim bakayım şifreyi. Arkadaşlar hatırlıyorsanız burada bug'a girmiştik. Oyun yarıda kalmıştı. Kaç D?
D beş. D her zaman beş lan.
Oğlum burası evet D her zaman beş oluyor. Gir. Arkadaşlar Ali Ali çözüyor, tamam onu biliyoruz.
D beş.
Ali çözüyor. O sırada ben videoyu durduruyorum.
D beş. Tamam, bu sefer bug'a girmedi.
Arkadaşlar videoyu devam ediyoruz. Bu sefer bug'a girmedi. Yuppi. Hadi koşalım arkadaşlar.
Koş koş koş. Speedrun yapıyoruz zaten.
Speedrun yapmıyoruz. Arkadaşlar bak arkadaşlar şimdi elektriği açınca bir canavar gelecek.
Speedrun da yapıyoruz.
Ben burayı aşırı şekilde ezberledim oynaya oynaya.
Ben sanki ezberlemedim. Benim sayemde ezberledi arkadaşlar.
Arkadaşlar Ali bana oyunu öğretti. Arkadaşlar şimdi Ali sen beni takip et, ben biliyorum nerede olduğunu.
Lan ben bilmiyor mu sanki? Yolları ben ezberlemişim çoktan.
Bak ondan sonra geri çıkma, tamam mı şuradan? Şu anda canavar yok.
Şuradan zaten bana söylemene gerek.
Elektrik açılınca gelecek. Buradan.
Hayır, canavar elektrik aç.
Sen aç, ben ana asansöre gidiyorum.
Sen direkt asan... Gel birlikte asansöre gidelim.
Ben buldum ki asansörü.
Tamam gir hızlıca, biz de girmiş olacağız sonuçta.
Tamam bekle. Şu nefessiz kaldım. Heh. Arkadaşlar hızlıca gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Bastırıyoruz gaza.
Şimdi buradan gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi
Evet arkadaşlar, speedrun gibi bir şey yapıyoruz biz. Dünya rekoru kıracağız bu oyunda.
evet. Arkadaşlar asansör burada. Asansör bozuk diyor. Burada mankenler var. Korkunç man- mankenler. Ali geldin mi?
Geldim.
Dur ben biniyorum, siz de biniyorsunuz zaten otomatikman.
Evet, evet arkadaşlar.
Biniyoruz. Bak benim binişimi gösteriyor orada.
Hmm.
Arkadaşlar biniyor.
Arkadaşlar oyunda
Dur söyleme. Söyleme, bekle şimdi ne olacak. Arkadaşlar birden direkt eksi bire geçti. Sıfır olmuyor. Arkadaşlar asansör bozuldu.
burayı bana salın, tamam mı?
Ama arkadaşlar burada çok kötü bir şey olacak. Hayaletler çıkacak ya. Orası hiç sevmiyorum bu bölümü arkadaşlar ya.
Bana, bana göre ben tekte geçmiştim bir tek.
Ben de tek de geçmiştim.
Koş.
Koşuyorum. Koş. Dur dur fazla koşma.
Ay yoruldum lan ben.
Ben de yoruldum. Koş. Arkadaşlar burada sakın korkmayın. Şimdi size siz de okuyun. Bir tane kağıt göstereceğim size.
Okumamıza gerek yok ki. Gitsek direkt oluyor.
Hayır hayır. Lan izleyiciler var. Bekle. Dur. Arkadaşlar şurada şu ikinci tuvalette şey. Kim gitmeyin oraya, gitmeyin. Şunu okuyacağız. Arkadaşlar okuyun. Etrafta hayaletler varsa lütfen git odada saklan ve kapıyı kapat. Ya oğlum ben size gitmeyin demedim ben.
Ben geldim vallahi direkt.
Dur kapatma. Ben de geldim. Arkadaşlar korkmayın, tamam mı? Hayalet çıkıyor.
Lan senin fotoğrafın niye aynı şey?
Boşver.
Sen niye aynısın hala? Zeytinci.
Bak ikinci seste çıkacağız. Dur. Çık. Çık çık. Oğlum. Ya kapat kap. Ya malsın oğlum, öleceksin. Dur. Şimdi geliyor arkadaşlar, bekle. Ali ölmedi bu arada. Arkadaşlar ben koşuyorum. Ali aç kapıyı. Kapattım. Geldik.
<laughs>
Arkadaşlar Ali ile birlikteyiz. Burada Ali. Arkadaşlar bu bölümü tekte geçmek istiyorum. Çünkü çok çok korkunç bir şey olacak. Koş. Burası çok zor işte arkadaşlar. Ali gir çabuk. Kapat. Çabuk. Evet.
Sonunda. Koş koş koş. Koş oğlum, arkaya gitti. Geldik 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 geldik.
Lan ben durdum. Heh. Arkadaşlar geçtik şükür. Geçtik arkadaşlar. Arkadaşlar burada bak size.
Burası basit.
Evet dur bekle dur. Ben bir şey yapayım bir dur dur arkadaşlara göstereyim. Bak arkadaşlar şu bebe Ali dur gitme, gel bir yanıma.
Ben buradayım valla.
Tam bir gel yanıma. Bak arkadaşlar bastığımızda böyle bebekler şey oluyor.
Evet arkadaşlar, bende de şey.
Arkadaşlar bebeklerde de bebeklere deyince böyle <laughs> oluyor.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar bakın dur.
Ya oğlum koş direkt ya, basit.
Burada görüyorsunuz ne var, böyle yapıyorsunuz. Böyle vuruyormuş gibi yapıyor. Ondan sonra koşuyoruz.
Evet arkadaşlar.
Şimdi dur. Şimdi arkadaşlar.
Biz burayı da çok kolay geçtik tabii ki de.
Evet.
Oyuna speedrun gibi bir şey yapıyoruz biz.
Ama burada şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Burası zor kısımlardan biri. Hatta Ali Ali oynarken ben buranın bug'ını bulmuştum. Bak arkadaşlar.
Kenarlardan gideceksiniz.
Evet. Kenarlardan gideceğiz. O canavarı yine gö- orada görmüştük üzerine. Ne atmıştı? Jump scare atmıştı. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapacak? Sihirbaz gibi bir şey olacak. İzleyin arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şimdi ne, ne yapacak canavar. Bu canavar sahanın içine girecek, bizi yakalamaya. Bakın ne yapıyor.
Oğlum canavar ışınlanıyor he.
Evet. Dur bekle, anahtar. Anahtarı bana sal. Ben hızlıca giderim. Bana sal.
Tam ben de kenarlardan gidiyorum.
Beni bekle. Abi al işte, burayı hiç sevmiyorum. Arkadaşlar burası şey yapacak. Ali beni takip et. Ben buranın baba prosuyum. Beni takip et. Yürüyerek gideceksin yavaş. Abo ses geliyor. Arkadaşlar inşallah heykel öğretmen bir şey. Arkadaşlar siz sol üstteki yazıları okumayın. Ali bir de duvarlara bakma, tamam mı? Duvarların ışığından görebiliyor seni. Böyle sahanın içine bak. Arkadaşlar bir de tek de bitiriyormuşuz var ya. Hiç yakalanmadan bitireceğiz vallahi. Ama burası işte çok zorlu.
Speedrun yaptık üstüne de.
Arkadaşlar inşallah yakalanmayız. Çünkü burası çok zordu. Evet yakalanmadık. Ama bizi görmüş olabilir. Geldi mi Ali?
Hı hı.
Çok çok az kaldı hadi. Arkadaşlar yakalan.
Çok az kaldı arkadaşlar. Bug'ını da bulduk oyunun.
Oyun.
Kenarlardan git.
Arkadaşlar şimdi ölürsem var ya oyunu bırakacağım.
Arkadaşlar tekte bitiriyoruz biz.
Arkadaşlar yakalanmadan bitirdik. Bu bir ilk. Benim için de bir ilk oldu. Vallahi. Bir de video çekerken olması çok güzel.
Oğlum burada koşak lan. Burada koşak.
Hayır. Tamam koş. Hadi bitiriyoruz.
Canavar yanımızda. Canavar yanımızda.
Çık. Ben çıktım. Şurası, şurası Ali. Şu kapı. Bir de şimdi ölüyormuşuz tam.
Çıktı, çıktı.
Var ya ne gülerim. Ve arkadaşlar oyun bitti. Eskape.
Yes! Tekte.
Başardık arkadaşlar.
Tekte bitti.
Gel gel yüzümüzü gösterelim.
Speedrun.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar speedrun yaptık.
Arkadaşlar tekte bitirdik. Buraya bak. Çok iyiydi ve şimdi oyuna yeniden başlayacağız ama yine çek çek yapıyor.
Speedrun yaptık. Ama bu sefer Bed Wars oynayacağız.
Evet. Arkadaşlar şimdi çıkacağız. Ee, videoyu bitireceğiz. Şimdi hemen yeni videoya geçeceğiz. Arkadaşlar videoyu bitireyim. Arkadaşlar yeni video şimdi geliyor.